Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen ala seyyidina Muhammedin tuncina bihi min cemi'il ahval vel afat ve taqdi lana bihi cemi'al hacat ve tutahhiruna bihi min cemi'is seyyiat ve terfa'una bihi ala'd derecat ve tubelliğuna bihi aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat ve ala alihi bi'adid ilmike. Amin. Sallallahu teala ala nebi Muhammedin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Bir önceki dersimizde heva ehlinin anlayışlarından, Kur'an'da dinin usullerine, asıllarına yaklaşıp da oradan o şekilde bir itikat geliştirdikleri, inanç, biliş, duyuş vesaire anlatım geliştirdikleri için fırkalaşma meydana geldiğini belirtmiştik ya, orada bir vurgu daha yapalım. Oraya tam oraya vurgu daha yapalım ki niye teferrakat efhamül erai dedi ya min ehli ehva. Yani bakın bu doğru tektir. Yanlış çok, batıl çok. Doğrunun tek doğru, tek doğru da herkesi kapsayacak, herkesi kuşatacak, herkesi tahakküm altına alacak ve herkesi izan üzere boyun eğdirecek bir bilgi lazım. Mesela hakikat arayışı denen ibare var ya, duyarsınız mesela. O hakikat arayışı zaten o biri elde etmektir. Yani o bir bilginin gücü, o öyle bir, bir, bir ki işte Allah Teala'nın vahdaniyetine dayanacak. Yani mutlak olarak beşeri, beşerin takatinin üzerinde ve beşeri aşan ve beşerin güç yetiremeyeceği bir bilgi, bilgi olması lazım ki tüm beşer, çeşit çeşit beşer şaşmasın, birbiriyle niza etmesin, birbiriyle çekişmesin. Öyle bir bilgi lazım. İmam Gazali Hazretleri'nin de Münqiz'de anlattığı şey o, o bilginin peşine düşmüştü. Yoksa birilerinin anladığı gibi sofistai hastalığına kapılmamıştı. Maalesef akademi bunu böyle anlatıyor. Öyle bir bilgi, yani ilahi bilgi ama tabii o var ortada ilahi bilgi. Hani yok da mı arıyor? Hayır var da bunu nasıl ister istemez yani anladın ama nasıl anlatacaksın? Yani vahyi herkesin üzerinde tartışı, tartışılmayacak bir şekilde e, anlaşılmasını nasıl sağlayabilirsin? Hani normalde bu şöyle bir şeye gidiyor tabii ki. Hani onu demek istemiyoruz. Yani peygamber bile bunu e, elde edememişken hani sen kimsin elde yapasın bunu. Ha, yani bu iş buraya çıkmasın. Bu manada değil. Ama en nihayetinde kendi gücümüz nispetince öyle ortaya bir bilgi yolu koyalım ki bu bilgi yolu, yöntemi, menheci bizi vahyiye ulaştırsın. O vahiy karşısında artık kişi reddedemesin. Çekişmeye, nizaya girmesin. Kavgaya, dövüşe koyulmasın. İşte böyle bir yol, böyle bir ilim menheci, ilim yolu, metodu, metodisi var mıdır?
Yani imamlarımız bunu kafa patlatmıştır ki yani bölünme, parçalaşma, e, tefrika olmasın. Çünkü tefrika niye meydana geliyor? Tefrika heva ve hevesiyle e, dine, İslam'a yaklaşıp, şeriata yaklaşıp da heva ve hevesi üzerinden anladıklarını din diye ortaya dökenlerin, saçanların, satanlardan dolayı kaynaklanmakta. Çünkü herkesin aklı var, herkesin heva ve hevesi var. O zaman her heva ve heves sahibi ben anladığım doğrudur dediğinde ne olacak? Tefrika meydana gelecek. Çeşit çeşit görüşler, bilişler ortaya atılacak. Bana göre, sana göre olacak. Günümüzde olduğu gibi herkesin artık bir dini var. Kimse kimsenin anlattığına kulak kesilmemekte, kulak vermemekte. Kulak verse de gönül vermemekte. Kulak verse de gönül vermemekte. Bizim derslerimiz de öyle. Dinleyenlerin sayısını Allah bilir, dinleyeceklerin sayısını Allah bilir ama kaç kişi gönül verecek? İşte bu gönül verme anlatılanın kişi, anlatılanda kişinin heva ve hevesinin bulunmamasına bağlı. Heva ve heves ne demek? Bana göre, sana göre demek. Bana göre böyle, sana göre öyle. Bunu ortadan kaldıracak bir ilim menheci, ilim metodolojisi, ilim yöntemi ortaya konulabilir mi? İmam Gazali Hazretleri mesela bunun derdine düşmüştü. Başardı mı? Kendince başardı. Eserleriyle ortaya koydu. Mustasfa kitabında, İhya-i Ulumuddin, Miyar, İhya-i Ulumuddin, Miyarul İlim, İktisat fil, e, El İktisat fil İtikat isimli kitapları da bu usul, bu menheci işleyerek de bu kitaplarını yazmıştır, tasnif etmiştir. Yani e, kalbi ölmemiş, mühürlenmemiş, aklı çürüyüp, kokuşup bozulmamış herkes e, o kitaplara baktı, yani o yöntemi e, akıl uzatıp kulak eğip vesaire baktığında e, o ilmin tartışmasız herkes tarafından kabul edeceği, aklı olan, aklı olan, kalbi bozulmamış, ölmemiş, herkesin onda buluşacağı, ortada müşterek bir ilim yolu, menheci oluşturmuştur. İnsaf ehli kişi bunu itiraf eder. Yani bütün mesele buradan ileri gelmekte. Heva ve hevesiyle dine, sadece din değil, neye bakarsanız bakın, sadece mutlak bir basit bir olaya, hadiseye, insan arasında meydana gelen bir hadiseye bile kişiler heva ve hevesine tutulmuş, tutkun olmuş, kapılmış ve şeytanın elinde oyuncak olmuş her kimse çok basit bir meseleyi bile günümüzdeki haberlerden mesela sosyal medyadan görmektesiniz. Nasıl çarpıtmaktalar değil mi? Nasıl eğip bükmekteler, nasıl deforme, dezenformasyona sebebiyet vermekteler. Tam bundan kaynaklanmaktadır. Bu heva ve hevesin ete kemiğe bürünmüş halidir. E, sosyal medya üzerinden izledikleriniz, bildikleriniz, gördükleriniz, niye bu kadar farklılık var dindeki soru diyorlar ya, niye bu ayrılık var, tefrika var diyenler de aslında e, bu safdilliklerinden sormuyorlar. Cahilliklerinden ileri gelen bir sorudur. Bu soruyu, bu soruyu soran kişi tamamen cahildir bakın. Cahildir. Zamanının cahilidir ki bu soruyu soruyor. Ama bu sorunuyla bir cevabı var mıdır? Vardır. Bu sorunun cevabı öyle Kur'an-ı Kerim'den, hadislerden mesela ilim, ilimden getirilecek bir delillendirmekle değil, o kişiye sosyal medyayı göstereceksin.
Sosyal medya, haberler, haber, çeşit çeşit haber kanalı var. Aynı haberi bu çeşit çeşit haber kanalları nasıl farklı sunabiliyor? Nasıl farklı anlatabiliyor? Bu kesim kesim e, fırkalaşmış partiler vesaire ve bunların müntesipleri aynı meseleye, aynı olaya niye bu kadar farklı farklı yaklaşıyorlar diyeceksin. İşte o vereceğin cevap niye bu İslam'da fırkalaşmanın varın cevabı olacak. Çünkü bu basit adi bir olaya, hadiseye bile insanlar mutabak, mutabık ve müşterek olamıyorsa, aynı gördüğü şeyi, gördüğü ya çıplak gözle herkesin gördüğü bir şeyi aynısıyla aktaramıyorsa, ifade edemey edemeyip de illa bunu çarpıtacak, bozacak, deforme ed ediyorsa dini meselelerde hayli hayli bunu yapacaktır. Çünkü dini meseleyi kabul etmekte, olduğu gibi kabul etmekte bir sürü engel var. Nefis var, şeytan var, heva var, benlik var, kibir var, ucup var, varoğlu var. Bir sürü hasletlerden aşılıp temizlenip arınacaksın ki oraya teslim olabileceksin. Din, çünkü dini kabullenmek tamamen bunların senin karşısında duvar olaraktan çıkması demektir. Ama en basit bir adi olayda bunların hiçbiri devreye girmemiş olmasına rağmen bu kadar çarpıklık ortaya çıkıyorsa, din gibi bir değerde ki tarifsiz, yani ölçü, ölçülemeyen, hiçbir şeyle nispet kıyas edilemeyecek bir değer karşısında tabii ki insanlar çıldırmış gibi heva hevesiyle olaya yaklaşıp tefrikaya sebebiyet verecekler. Evet, bunu dedikten sonra tekrar biz e, Baberti şerhine dönelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Orada da e, bir ibare üzerinde dikkatimi çekti ben sonra dersten sonra. Yani okurken ibare e, irabını doğru verdik ama manalandırmayı yaparken e, yani orada bir kaçak bir cızırtı oluşmuş. Onu fark ettim. Dersten sonra dinledim, baktım öyle. Yani onu manalandıramadık. Yine ibare tahlili yapmayacağız dedik ama belki dersimizi Arapçada takip edenler arkadaşlarımız varsa onlara bir nevi bilgi olmuş olsun, açıklık olmuş olsun ya da burayı yani dinleyen, Arapça bilen de dinleyen bir kişi de yani bu burayı okudu, yanlış mana verdi, verdi diyebilecek bir orada bir pürüz var. Şurası yani e, aynı şekilde usulü dinin önemini, ehemmiyetini anlatırken İmam Baberti Hazretleri saadetin, asıl saadetin, mutlak saadetin menşeinin de bu ilim olduğunu söyledi. Bunun sebebinin de e, insanların ve cinlerin yaratılışından kaynaklandığını ileri geldi. Yani imtihan sırrından dolayı. Li ecriha hulikat sekalan dedi. Yani insanların yaratılmasındaki hikmetten kaynaklı. Ee, insanların yaratılmasındaki hikmet neydi ki? Ee, bu saadet, yani bu ilmi öğrenmek, asl dini öğrenmek o yaratılmadaki hikmete de Bir nevi ne oluyor? Hikmete ulaşmaya da sebebiyet vermekte. Neydi? Onu, onu neye göre dedim dediği ya da alama dedi. Şunun üzerine bunu delillendiriyoruz, bunu söylüyoruz. Usulü dinin, akaid ilminin asıl olduğunu, esas olduğunu, ilimlerin başı olduğunu, e, alası, azamı, eceli olduğunu dememizin sebebi işte o insanların, insanlar ve cinlerin yaratılmasındaki hikmete mebni. E bunu biz kafamıza göre söylemiyoruz dedi. Alama dedi. Fessara kavlehu. Evet, burayı nasıl okuyacağız? Kavlehu Teala tefsir etti. Ama bunun failini zikretmeyi unuttuk. Yani manada verdik ama üzerine vurgu yapmadık okurken. Fessera tefsir etti. Onu kim tefsir etti? İbarenin ayetini zikrettikten sonra hemen liyarifuni diye tefsir etti. Ettiği için kim? İbn Abbas. İşte bu Fessera'nın faili İbn Abbas ki ondan bedel ya da atul beyan tercümanul Kur'an, o Kur'an'ın tercümanıdır. İbn Abbas tefsir etti neyi? Kavlehu Teala, Allah Teala'nın şu kavlini tefsir etmesi üzerine biz bunu söylüyoruz manası var burada. Yani sekalen insanların ve cinlerin yaratılmış olmasının sebebinden dolayı biz bunu söyledik manası var. İşte o tefsirde neydi? لِيَعْبُدُونَ ayet-i kerimenin sonunda geçen لِيَعْبُدُونَ ibadet etsinler için yarattım ben cinler ve insanları. Onlar ile tefsir etmişti. لِيَعْرِفُونَ e, marifet sahibi olsunlar. İrfan üzere, irfan üzere bakın. Yani bilsinler ama nasıl bilsinler, nasıl tanısınlar? İrfan yani arif olaraktan beri bilsinler. Öyle lafzen, öyle ondan duydum, bu şekilde duydum, şu kitaptan okudum, anamdan duydum, babamdan duydum, hocamdan duydum, çevremden duyduğumla değil. O duydukları bana dair bilgiler Allah Teala'nın zatına, sıfatına, esmasına, şeriatı indirdiği şeriatı, Kur'an'a, Resullerine ait tüm neyi biliyorlarsa onu irfan mertebesinde, yani marifet mertebesinde, yakin mertebesinde bilsinler ki ancak marifet, yani yakin üzere, marifet üzere bilen kişiler ibadet edebilir manası var burada. İşte o ibadeti ancak marifet sahibi kişiler yapabilir manası burada Allah Teala bize duyurmakta, bildirmekte. İbadet niye yapamıyoruz? Niye yapılmıyor? Niye eksiklerimiz var? Çünkü bilgilerimiz marifet düzeyinde değil. Her bilgimiz marifet düzeyinde olmadığı için bizim ibadetlerde ya gevşekliğimiz, ya yapmamamız, ya eksikliğimiz, nakıslığımız doğmakta. İşte artık yapmıyorsan ya da nakıs yapıyorsan, eksik yapıyorsan, gevşek yapıyorsan ve neyse artık artık sen kişi kendine göre bilecek. Demek ki o hangi düzeyde, düzeydeyse yapması ya da yapmaması ya da yaptığı zaman eksik yapması hangi düzeydeyse demek ki marifeti de o düzeyde. Yani, evet, o amel sahasındaki durumu onun imanı noktadaki durumunu göstermekte. Bir önceki derste de kişinin işinin, amelinin imanına, bilgisine, bilişine aynı olduğunu söylemiştik. Bunu dedikten sonra Nerede kalmıştık biz? Şurada. Zikretti, geldi İmam Baberti Hazretleri, dedi işte usulü dinin önemini de beyan etti ve buna dair, akaid ilmine dair, usulü dine dair e, çok kimseler, kesirun çokları e, mezhepleri, mezhepleri beyan etmeye giriştiler, koyuldular. İki, neyin, kimin mezhebini? İşte e, sahabenin, tabiunun ve eslaf-ı salihun olan kimselerin e, mezhebini. Niye? Onlar kimdi? Onlar ehli sünnet ve cemaati oluşturmaktaydı. Sahabe, tabiun. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyi var ya, hadis-i şerifi. En, en hayırlı ümmet benim aslında, en, benim ümmetimin en hayırlıları benim aslında yaşayanlardır. Ondan sonra en hayırlılar, ondan sonra gelenlerdir. Ondan sonra en hayırlılar, ondan sonra gelen diye üç tabaka saydı. İşte bunlar kim oluşturmakta? Sahabeyi, tabiun ve tebe-i tabiun zümresini, tebe-i tabiun kesimini oluşturduğu için üç tabaka. İşte bu üç tabakanın tamamının oluşturduğu zümreye ehl-i sünnet vel cemaat deniyor. İşte bu kesim genelde selef de deniyor. Selef. İşte eşarilik, maturidilik bu tabakadan sonra Hicri üçüncü asırda oluştuğu için, ismini aldığı için eşarilik ve e, maturidilik, hani onunla meşhur oldu. Akaidde e, hak olan mezhepler. Ama evveli selef deniyor. Selef denen şey işte bu üç tabaka. Üç tabaka ehl-i sünnet vel cemaattır. Yani buraya selef denmesinin sebebi de o ön, önde geçen halef olan İmam Maturidi ve İmam Eş'ari rahmetullahi aleyhima, onların eslafı olmaları. Yani onlardan öne geçenler, onların büyükleri, onların da izlerini takip ettikleri kimseler. Ehl-i sünnet vel cemaat sonra onlar zamanında çıkmış değil. Onlardan önce bu zatların, bu tabakaların üzerine oldukları itikattır ki işte onların mezhebini beyan etmek için tesatta kesirun çokları e, min eymmetil İslam, İslam'ın imamları diye bilinen çokları koyuldular, giriştiler ve fürsanu ilmil kelam ve ilmi kelam atlıları, süvarileri bunda buraya cehd etti, girişti, gayret etti, atıldılar. Feminhum min eshabe ve etnebe. Kimisi işte bu kitaplarını giriştiler ya beyan etmek için. Beyan ederken kimisi bu beyanlarını çok uzun tuttu, çok açıklamalar tuttu. Tane tane, yani en en anlamayacak insan anlasın, etrafıyla, her tarafıyla kuşatsın, meselelerin hepsini hemen bilsin diye meseleler diyor uzattılar. Uzattılar derken yani uzun uzun açıkladılar, ifade ettiler. Ve minhum kimisi de men tevassete, orta bir yol tuttu. Ee, ne bıktırsın, ne usandırsın, ne okuması zor olsun. E, orta düzey her vüsat, yani insan gücüne göre, ister çok akıllı, çok zeki, hıfzı kuvvetli olsun, ister zayıf olsun, bıkmadan, usanmadan eline aldığım hemen bütün meseleleri kavrayacak derece orta bir hacimde beyanlarda, yazmalarda, risale yazmalarda mesela buldular ve minhum bazıları da men onlardan intihabe seçme meseleleri yazdılar. Çok seçkin ya da seçkin derken buradan yani üzerinde heva ve e, dalal tuğyan sahiplerinin e, saptırdığı, şüphe tohumlarını attığı, bulandırdığı meseleleri seçip onlar üzerine risaleler yazdılar. Ve o kısaltılmış risaleler, kısa yazılmış, öz yazılmış risalelerdendir ki elleti öyle kısa tutulanlardan olan bir kitap, bir risaleden bahsediyor. Enarat Işıklandırdı, nurlandırdı. Mesela nur enaret, nurlandırdı. Fi husnihi, hüsnünde mütali'u ya da mütala'u ya da metali'. Üç türlü de burası okunuyor ya da mütalaat burada tayin tenis hasfedilmiş olaraktan mütalaa manasında ya da mütali, mütala eden kimse manasından ya da mütala etmek manasında ya da metali doğma, doğma yeri, metlası bir şeyin doğduğu, zuhur ettiği yer manasında. Orada çünkü teşbihler, mecazlar, sanatlar, belagat sanatı var. Şimdi burada biraz zorlaşacak ibare. Fi husnihi, buradaki hu'lar, zamirler nereye gitmekte? Burada bilmek gerekiyor. Şuradaki fi husnihi, buradaki hu'yu bu usulü dine götürüp şuradaki hu'yu mai mevsuleye döndürebiliriz. Şu iki hu, iki zamiri de mai mevsuleye döndürebiliriz. Burada bir şey olabilir, ihtiraz olabilir. Yani buradaki hu'lar, zamirler genelde geriye racidir. Geriye döner. Geride geçen zikre, bir zikredilmiş bir ifadeye, bir zahir isme vesaire ya da mai mazükira bir mefhuma dönebilir. Burada ileriye döndürüyorsun denirse şan zamiri değil. Şan zamiri olsa ileriye döndürebilir, ileriye raci olabilir. Yani bu şaz bir görüş olsa da yani ileriye döndüğü nahiv kitaplarımızda bildirilmekte. İleriye raci olduğu zaman da car mecrur öyle de geçtiğinin mülahazasıyla tam şaz da olmuyor. Car mecrur takdim edilmiş. Aslında mai mevsulenin beyaniyesi, tebyini bu. Bir nevi zaten bu ifadeden takdir asıl da e, sona geldiği için mai mevsuleye dönmesinde bir beis yoktur. Ama gerideki bir zamirin, ilerideki bir zamire, ilerideki bir ifadeye ya da ismi zahire dönmesi e, nahivde Kur'an'da var mıdır? Vardır. Yeri vardır. Bunu da söyleyelim. Şaz olsa da, ender olsa da. Evet, o husnihi yani hüsnünde, yani o akaide döndürürsek o kitaba, o risaleyi anlatıyor. Bir risaleden bahsedecek. Yani Akide-i Tahavi'den bahsedecek. O akide-i akide-i Tahaviye hüsnünde, yani güzelliğinde metali, onun metalisi kendi güzelliğinde diye bir mana çıkıyor ki bu kendi şöyle anlaşılacak o zaman burası. Bir şey kendi güzelliğinde parladı ya da kendi güzelliğini ortaya çıkardı ya da kendi güzelliğindeki başka başka hakikatte başka başka güzellikleri ortaya çıkardığı manasında bir aydınlattı manası vereceğiz. Yani buraya metali manası verirsek onun doğması. Yani bu e, Risalenin yazılması, metali, metali kelimesini doğma manasında bu Risalenin yazılması olaraktan düşünülmüş. Teşbih var, istiare var. Bu Risale doğunca, ortaya çıkınca, o zaman ortaya çıkınca buradaki huyu usulü dine verelim. Usulü dinin, akaid meselelerinin Dinin asıllarına dair o meselelerin, usulü din dediğimiz ilminin hüsnü, güzelliği de belirdi, nurlandı, ortaya çıktı manası vermek daha güzel. Yani şuradaki hu, yu kendi güzelliğini ortaya çıkardı demek biraz işte anlamda zor oluyor. Yani hem doğdu ya da o zaman doğdu manası vermeyeceğiz, müteali diyeceğiz ya da mütalaa diyeceğiz. O risalenin mütalaa edilmesi o risalenin güzelliğini ortaya çıkardı manası bir, ya da o risalenin ortaya çıkması, yazılmış olması, ben bu manayı tutuyorum. Bu Akide-i Tahaviye'nin yazılmış olması, yani İmam Tahavi Hazretleri'nin bu risaleyi yazması usulü dinin hüsnündeki o zinetleri, o mücevheratı, o bilinmezleri, o gizli kalmışları, bilinmesi gereken nice zenginlikleri, nice madenleri, nice cevherleri aydınlattı, ortaya çıkarttı, nurlandırdı manasında şurası. Evet, işte o risale ki onun yazılması, ortaya çıkarılması usulü dindeki güzellikleri de peşi sıra ortaya çıkardı. Ve ve havet ve havidir. Kuşattı, ihtiva etti, barındırdı, bulundurdu. Neyi? Sihrel beyan, beyanın, beyanın gücü, beyan. Efendimiz Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de de geçmekte, hadis-i şeriflerde de geçmekte. Kelimenin, kelamın bir gücü vardır. Bu sihir gibidir, etkiler. O yüzden Mekke müşrikleri Efendimiz Aleyhisselam vahyine, vahyini tebliğ etmesinde ne diyorlardı? Bu apaçık bir sihirdir, bu çok güçlü bir sihirdir. Dinlemeyin, duymayın, yanına yaklaşmayın. Çünkü o sihir öyle bir güçlü sihirdir ki e, hiç kimse buna karşı koyamaz diye bu itirafı da yapıyorlardı. Hem sihir diyorlardı. Sihir demek de bunu da diyorlardı. Biz buna güç yetiremiyoruz, kimse buna güç yetiremez diye insanları ondan uzaklaştırıyorlardı. Güç kullanmaktan, şamatayla vesaire. Ha işte beyanın öyle bir sihri vardır ki o beyanın sihrini, yani gücünü, kuvvetini, varsa kudretini, işte bu kitap diyor, bu risale havidir. Ee, o beyanın beyan sihrine, o beyan kuvvetine, gücüne, gücünü havidir, bulundurmaktadır. Ne bulundurmaktadır? O risale derken o risalenin de cevami'uhu, cevami olması. Cevami ya da bu huyu, buradaki huyu da usulü dine döndürebiliriz. Usulü dine, akaide dair meseleleri toplaması ve bedai, şurada ve bedai'uhu bedi'sini, bedi' olanlar, yani usulü dine dair meselelerin de eşsizlerini, nadirlerini, çok özel bahislerini, meselelerini, meseleleri sihri, sihril beyanı, o beyanın sihrini, kudretini havidir. Yani bu kitap öyle bir yazılmıştır ki, öyle meseleleri toplamıştır ki ve öyle bir belagatla, fesahatle yazılmıştır ki sıhrel beyanı havidir. Yani bunu ya, oku, okuyan ve okutan herkes, tabi Arap, Arapça ya vukufiyeti olan herkes bu özelliğini, bu risalenin bu özelliğini, bu kudretini, kuvvetini, akaide dair, hakikatlere dair bu özelliğini görecektir. Aa, nedir? Kimdir o risale? Neydi ama bu muhtasarattan da öyle muhtasar, öyle kısa yazılmış risalelerdendir ki dedin ve, ve minel muhtasarat dedin. Öyle işte o e, seçkicilikle, seçkiyle yapılmış risalelerdendir ki dedin. Nedir o? Ma ol bir risaledir ki sannefehu, onu tasnif etti. El bahru zahirul fahir. Bahr, okyanus, öyle okyanus ki zahir, e, toplamış, depolamış, el fahir, bütün övünçleri, övgüleri zahir bünyesinde almış, barındırmış olan bir okyanus gibi olan Ebu Cafer Tahavi rahimehullah bu kitabı, bu risaleyi tasnif etti. Ha, böyle olunca yani bu tasnif edilen bu risale elleti enaret fi husnihi metali'uhu ve havet sihrel beyani cevami'uhu ve bedai' ve bedai'uhu olunca ferragibe ferragiben nas, insanlar rağbet etti. Ferragiben nas ne, neye koyuldu, neye rağbet ettiler? Fi kıraatihi ve hifzihi, onu okumaya ve hıfz etmeye insanlar rağbet ettiler. Niye? Neyden dolayı böyle yaptılar ayrıca? Bir e, gerekçelendirme, illetlendirme, taliliye daha getiriyor. Zaten buradan anlaşıldı. Zaten güzelliği, neyi muhtevi olduğu, neyi ihtiva ettiğinden anlaşıldı ama yine bir talillendiriyor, gerekçelendiriyor, iyice açıklamak için, tefsir etmek için. Li kesreti fevaidihi ve ve uzubeti lafzihi. Onun diyor faydalarının çokluğundan ve lafzının da tatlılığından dolayı. Yani burada alim olsun olmasın herkese hitap ettiğinden ve hitap etmesinden de nice çok bol faydeler içerdiğinden dolayı millet, insanlar buna rağbet etmişti. Kendi zamanına kadar rağbet edile gelmişti. Fe işte ben bundan dolayı diyor şerahtuhu, ben de o risaleyi, o kitabı şerh ettim. Şerhan, öyle bir şerh etmekle ki muhtasaran, ama uzun, ben de uzun tutmadım. Zaten o kısa bir risaleydi. Ben de şerhimi ona uygun, ona münasip olsun diye muhtasaran, ihtisaran yaptım. Ama öyle bir ihtisar ki yani hiç faydasız ihtisarlar gibi algılamayın diyor. Yani küçük, az, önemsiz kabilden değil. Yübeyyünü öyle bir ihtisarla, muhtasar tutmakla yaptım ki yübeyyünü tebyin eder, açıklar. Esrarahu, o risalenin sırlarını e, açıklayan ve yuveddihu izah eden müşkilatihi, müşkil anlaşılmaz giden noktalar var. Her ne kadar yani halk buna rağbet ettiyse, avam buna rağbet ettiyse, okuduysa ve okuduysa, hıfz etmesine rağmen yine de anlaşılmaz. Özellikle bizim zamanımızda işte zamanla uzaklaşıyorsun ya o zamandan işte ilim zayıflıyor, irfan zayıflıyor, çekiliyor insanlar arasından. Akıllar, kalpler bulandığı için, karışıklandığı için, için vesaire anlaşılmaz. Zamanında anlaşılır olanlar anlaşılmaz olmaya başlıyor ki zamanımızda zaten il tamamen anlaşılmaz oldu artık. İlim, irfan kapısı neredeyse tam kapandı. Onun gibi anlayın. İşte ondan dolayı o Risale'nin müşkilatları benim zamanıma da arada var kaç yıl? Hicri iki yüz otuz, Hicri yedi yüz arası beş yüz yıllık bir mesafe var. İmam Baberti ile İmam Tahavi Hazretinde, Tahavi arasında iki yüz otuzdan sonra iki yüz otuz doğumlu, iki yüz doksan vefatlıydı herhalde. Evet, beş yüz yıl var. O beş yüz yıllık zamanda ne kadar işte düşün ki işte insanlarda zayıflama meydana gelmiş, gelir, gelmesi normal. İşte müşkil, zamanında müşkil anlaşı, işgal olan, problem olan ya da e, o ehli heva ve dalal sahiplerinin ektiği e, bidat tohumlarından dolayı müşkilatlar, problemler, sorunlar vesaire oluştu. O konulara, o meselelere dair. İşte onların izahını benim şerhim yapmakta. Ve yekşifu, benim şerhim daha muhtasar şerhim e, ne şekildedir? Nasıldır? Ve yekşifu keşfeder, estarahu, o kaldırır, keşfeder neyi? Örtülerini, perdelerini. Çünkü işte zaman geçtikçe ilim, bilgi, irfan örtülmekte ya, gizlenmekte ya. İşte ilim böyle kalkacak, böyle böyle kıyamete kadar. Artık bu Kur'an-ı Kerim herkesin elinde e, olacak, kitaplar herkesin elinde e, e, ulaşımla kolay günümüzde olduğu gibi olacak ama okuyabilen, okusa da anlayabilen, anlasa da idrak edebilen kalmayacak. Hadis-i şerifleri var kıyamet alametlerinden. İşte bunun bir tahakkukudur bu. İşte örtülüyor. Akıllar örtülüyor, kalpler örtülüyor, böylece ilim örtülmüş oluyor. İşte o örtüleri benim bu şerhim keşfetmekte, kaldırmakta. Peki ben bunu nasıl yaptım? Neye dayanaraktan yaptım? Mu'temiden, i'timat ederek, dayanaraktan, bir direğe, bir desteğe dayanmak, umde, bir asla dayanmak. İşte dayandım, neye dayandım? Alallahi, o Allah-u Teala'ya güve, dayanaraktan, yaslanaraktan bir nevi burada yaslanmak, dayanmak, güvenmek, sırtını ona vermek aslında. O Allah'a dayandım, güvendim, güvenerek bunu yaptım ki o Allah-u Teala müfidu sıfatı geldi. Müfidul hayır vel cud, onun hayrı ve cudu, e, hayır ve hasenat manasında ya da hayrı cud zenginliği vermesi, cömertliği e, son derece taşkındır, boldur.
Akla, hesaba, sayıya gelmez taşkınlıktadır. Müfid, akıtmıştır Allah Teala ki müfid, akıtır, ifat yani doldurup taşırır. Neyi? El hayre vel cud, hayır ve cudu o şekilde akıtır üzerimize. O Allah Teala ki yine vahibi vücudi külli mevcud, bütün mevcudatın her birine tamamına vücudu, vücutlarını, varlıklarını ki bahşetmiştir. En büyük yani bahş da yokluktan varlığa çıkmaktır. O Allah Teala bize zaten bunu hibe ettikten sonra varlığımıza dair, varlığa dair insan olma üzerine maddi manevi neye ihtiyacımız varsa o hayır ve cud, hayır ve cud zımnında onu da Allah Teala bize akıtmaktadır. İşte ben o Allah Teala'ya dayanaraktan, güvenerekten bu kitabımı şerh ettim. Evet, peki buradan devam edelim mi? Buradan girersek, başlarsak velemma diye. Burada başka bir bahis, bahis açılacak. Buraya başlamayalım o zaman. Kısa kısa olsun. Yani konu bütünlüğü olsun. Buraya başlarsak yarıda falan kesilecek. Yarıda falan kesilmesini de istemiyorum. Burada kalalım. Yani bu kitabını yazarken ki içinde bulunduğu haleti ruhiyeyi, durumu, şartları, sosyal ve siyasal durumu buradan haber verecek. Bulunduğu zamandan, asırdan bile bize haber verme, vermiş olacak. Burayı bir bütün halinde okuruz biiznillahü teala. Rabbim ilmimizi rızasına uygun bir şekilde müjdat eylesin ve Rabbim lütfet, lütfetsin bize rızasına uygun ilmin, ilimleri ki o rızasına uygun ilimleriyle de Rabbimize amel ettirsin. Amele muvaffak kılsın, müyesser, amele de bize müyesser eylesin. İhlas üzere her öğrendiğimizi e, Rabbim amel sahasında bize icra ve ifa eda ettirsin. Amin ve sallallahu teala ala nebi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem teslimen ketira. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.